Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Amasya temsilcisi olarak ve uzun yıllar enerji sektöründe çalışmış bir kardeşiniz olarak sizlerle elektrik faturalarının bu hale gelmesi bir özel sektör üretimi. Devlet yerliden beş buçuk lira arkadaşlar. Arada iki onda altı sentlik bir fark var. Bunun içine kendi ürettiği lira yapıyor arkadaşlar. Beş buçuk milyar dolar pardon efendim. Beş buçuk milyar dolar bunların kasasına gidiyor. Bu dağıtım şirketleri sözleşmelerinde bunları yapmak zorunda. Ama maalesef Isparta örneğini gördük. dört beş günlük bir karanlıkta kaldılar. Biz zannetmeyelim ki yarın bir gün başka illerimiz de karanlıkta kalmayacak. Ve
Deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları.
Konuşmalarını yapan Sayın Metin Durusoy'a teşekkür ederiz. Emre Can Bağ'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
iki bin yirmi bir yılının son gecesi Cumhuriyet tarihinin en büyük zamlarıyla karşı karşıya geldi. Geldik. Ülkemizdeki ekonomik kriz giderek derinleşmekte. Elektrik faturalarımız katlayarak elimize oluşma, ulaşmaktadır. Doğalgaz faturalarımız da gelmeye başladı. Zam üstüne zam geliyor. Bu zamlara tepki göstermek, faturalarımızı yakmak ve yapılan zamların geri alması için Amasyalılarla beraber bu etkinliği yapıyoruz. Umarım iktidar çağrımıza cevap verir ve zamları geri alır. Ekonomik krizden bir nebze olsun vatandaşımızı e, zarar görmesine engel olacaktır diye düşünüyoruz.
Siyaset vatandaşa hizmet için yapılır. Siyaset insanların mutluluğu, huzuru, refahı için yapılır. Siyaset dış dünyaya karşı ülkenin onurunu korumak için yapılır. A K P haktan, hukuktan, adaletten giderek uzaklaşmakta, yasaları hatta anayasayı hiçe sayarak keyfi bir yönetim sergileyip adeta halka zulüm etmektedir. iki bin yirmi iki yılına Cumhuriyet tarihinin en acımasız, en yakıcı zamlarıyla girdik. İnsanca yaşamanın temel ihtiyaçlarından olan elektriğe, doğalgaza ve akaryakıta yapılan zamlar yaşamsal temel ihtiyaçlarımızı görülmemiş oranda etkilemiş, hayat yaşanmaz hale gelmiştir. yirmi milyon T L'nin üzerinde elektrik parası ödeyen saray sabahlara kadar ışıl ışıl yanarken geçtiğimiz hafta üç gün organize sanayi bölgelerinde üretim yapan fabrikalarımıza elektrik verilmedi. Üretim durdu. Ülke ekonomisi milyarlarca lira zarara uğratıldı.
Kar bahanesi ile Isparta ilimize dört gün elektrik verilemedi. Bu yüzden ısınamadığı için yetmiş beş yaşındaki bir vatandaşımız donarak öldü. A K P yandaş elektrik dağıtım şirketlerinden hesap bile soramadı. Esnafımız dükkan kirasından çok elektrik faturası öder hale geldi. Faturasını yüksek faizle kredi çekerek, hatta parmağındaki yüzüğü satarak öder hale geldi.
Zam, zulüm, işkence, işte A K P! Zam, zulüm, işkence, işte A K P! Aman aman aman.
Eliniz yanmasın arkadaşlar.
İnsana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yuh! Hakkını alanlar,
Onları kandırıp zevke dalanlar, diplomayla olmaz olmaz hakim olanlar. Söyleysen yuh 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 soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yuh yuh.